Masal, senin bebeklerin hasta olmuş kızım. Doktor bey arayalım mı? Arayalım mı kızım? Evet.
Evet.
Tamam. Tekrar. Doktor beyi arayacağım ben, tamam mı? Şimdi bekle anneciğim. Basıyorum düğmelere. Alo doktor hanım, Masal'ın bebekleri hasta olmuş. Gelir misiniz buraya?
Tamam.
Geliyor musunuz?
Evet.
Buyurun, hoş geldiniz doktor hanım. Buyurun, bebekleri muayene eder misiniz? Hasta olmuş hepsi. Masal'ın beş tane bebeği var. Beş de hasta olmuş. Doktor bey, doktor hanım ya.
Siz ellemeyin.
Malzemeler.
Siz ellemeyin. Ben yaparım.
Tamam, ellemiyorum. Sakin olun. Küpene koyma. Heh, aferin.
Ee, şeker var karnında. Çok yem şeker yemiş diye.
Çok şeker yemiş. Karnı mı ağrımış? Onun
Bunun içinde ne var biliyor musun? Yemek yememiş için şey var. Yemek dolu işte.
içi yemek mi dolu? Çok mu yemek yemiş?
Ee, yok. Biraz e, kontrol etmiş böyle kıvırık kıvırık. Ee, ondan hasta.
Allah Allah. Ne olmuş bu bebeklere ya?
Bu, haş, bu da e, şeker yapıyormuş hasta.
Bu da mı şeker yapıyormuş?
<laughs> Kontrol ediyor.
O? Kontrol mü ediyor?
Heh.
Bunun neyi var?
Onu bakayım.
Ha, boynunda dursun. Doktor hanım boynunda dursun. Sıkıntı yapma. Onun da kalbi ağrıyormuş.
Hı.
Enfeksiyon kapmış. Ellerini yıkamamış değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Göz, gözü kırmızı kırmızı olmuş.
Şimdi ne yapacağız doktor hanım?
Yine.
Bakayım iğnelerinize. Ay hadi yapın bakayım bebeklere. Ağlamazlar inşallah. Ay ağlayan bebek. Ağlama tamam mı? Bakayım ağladı masal. Masal ağlıyor yine yaptın diye. Emziği memziği yok mu bunun doktor bey?
Yok yok var.
Var mı emziği? Dur ağzına verelim emziğini. Doktor hanım, ne zaman iyileşir bu bebekler?
Sonra iyileşir der belki.
Başka ne yapacaksınız? Kulaklarına falan da bakın.
on yedi on sekiz bunun var.
Ateşi mi?
Evet. beş altı on yedi sekiz.
Ateşleri çok mu az mı?
Çok.
Ay ne yapacağız? İlaç vermen lazım. Burada bak ilaç. Hepsine birer tane verebilirsiniz doktor hanım.
Bu ağzını açmıyor.
Açık anneciğim ağzı. Hadi ver. Ay emziğini tak geri. Heh. Hepsine ilaç verdiniz mi? Tamam. Başka ne yapacaksınız acaba?
Kapa.
Aşkım. Tamam, kapağını buluruz. Burada. Başka ne yapacaksınız doktor hanım?
Dur sen elleme. Sonra da
Doktor hanım saçlarınız da ne kadar güzelmiş. Keriş kıvrış kıvrış ya.
Başka ne yapacağız? Bıçak. Ameliyat mı edeceksiniz? Ne yapacaksınız doktor hanım?
Dişlerini keseceğiz.
Dişlerini mi? Dişleri mi çürümüş? Çok mu şeker yemişler?
Evet.
Bebekler masal. Masalın bebekleri masal gibi çok şeker yemiş arkadaşlar. Hepsinin dişleri çürümüş.
Dur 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 dur. Onun dişini keseceğim. Kestim hepsini.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Elini kapmışlar.
İğne enfeksiyon mu?
Evet.
Vücutlarına bakteri mi girmiş? Doktor hanım.
Ne?
Vücutlarında bakteri mi varmış?
Evet.
Antibiyotik içmeleri lazım değil mi?
Hı.
Ellerini ayaklarını temiz tutmaları lazım. Şimdi ne yapacağız doktor hanım? Hepsine baktınız.
Tamam. Şimdi kafasını açacağız bu bebeklerin hepsini. Şu an kafasının altına bakacağız.
Neden?
Ee, e, şey, bir böcekler var değil mi?
Pis böcekler var diye mi?
Hı hı.
Nasıl bakacaksın? Bak bakayım.
Böyle böyle var diye mi?
O çok büyük oda ya. Koca bebek.
Koca bebek. Bu benim bebeğim. Sana dur. Şimdi bakak şaşına şöyle bir. Kafasında böcek var bunun. Bunun da kafasında böcek var. Bunun da kafasında böcek var. Bunda, bunun da var kafasında böcek.
Ne zaman iyileşecekler doktor hanım?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmezsiniz ama siz doktorsunuz, bilmeniz gerekiyor. Deli doktor musunuz yoksa siz?
Evet.
Ay ben deli doktor çağırmışım arkadaşlar normal doktor yerine ya. Oturamadı mı?
Oturdu ya.
Hı.
Benim içinde de var.
Gözlüğünüz düştü doktor hanım. Aferin size doktor hanım. Çok beceriklisiniz maşallah. Arkadaşlarına ne diyeceksin doktor hanım?
Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bak buraya bir de. Öpücük at.